Mila ya sabahtan beri telefonla oynadın artık. Bıkmadın mı ya? Ya gene numaralara girmişsin ya.
Ben, ben kankam alıyorum.
Karton ketle mi konuşuyorsun?
Evet.
Sen niye karton ketle konuşuyorsun? Sana karton ketle konuşma demedim mi Mila? Arama diyorum, hala da arıyorsun, bir de kaçıyorsun benden ya. Bana veriyorsun. Karton keti aramayacaksın. Mila ver telefonu. Hayır ver. Ya ver. Heh. Sen şimdi görürsün. Annene seni şikayet etmeye gidiyorum. Annene söyleyeceğim seni. Gülün. Gülün neredesin Gülün?
Bu ne ses ya? Bu ne ses böyle evin içinde ya?
Ya Gülün.
Ne oluyor ya?
Mila karton keti aramış.
Ay yine mi aradı ya? Vallahi bıktım artık ya. Bıktım artık. Telefon falan vermeyeceğim artık sana Mila ya.
Bıktım babamdan. Ben babanın yüzünden gittim ben.
Aa nereye düştün anneciğim?
E telefonu almış.
Bakayım eline. Eline bakayım, kanıyor mu? Ama Mila.
Aa dur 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 dur. Kapı çalıyor.
Hey, Hakan eyvah. Gel çabuk Hakan.
Mila, Mila gitme. Mila gitme.
Hakan dur çabuk. Kapıya mı geldi acaba? Mila orada mı? Kapı çalmıştı ama. Mila çabuk içeri gel.
Mila gel.
Hakan kapı çalmamış mıydı şimdi ya?
Mila kapı çaldı ya, ne yapacağız?
E yürü hadi bakalım, nereden çaldı acaba?
Ay karton ket gelmiyor.
Vurdum şimdi ben de.
Aa anneciğim yandı.
Aa bakayım.
Düştün mü? Ay, gerçekten Mila hep düşüyor bugün ya.
Aa, tamam tamam.
Nazar değdi galiba Mila'ya.
Hadi gel.
Aa bak Nilya da bak sandalyeleri alıyor.
Ya kapı çaldı, sesler gelmeye başladı, sesler geliyor.
Bak yine çarptı ya. O zaman Hakan balkondan falan mı geliyor? Hadi gidelim bakalım.
Ya bilmiyorum, bakalım.
Aa, merak ettim ya.
Durun. Durun.
Dur duramayız anneciğim, evin içinden sesler geliyor. Nereden geliyor bu sesler?
Ben akabala
Mila ne yapıyorsun ya? Dikkat dağıtmaya çalışıyorsun. Sen çağırdın zaten karton keti de. Sen hep dikkat, dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun Mila.
Ben ben akabala bana geldi.
Anneciğim bu ne dansı? Bu karton ket dansı mı?
Ben akabala bana
Ah Hakan. Aa! Mila kapı kapandı.
ben bana bir bak, bana, bana bir bak.
Mila karton ket gelmiş. Ne yapacağız?
Ben akabala bana geldi.
Anneciğim. Anneciğim. Hii, kapıyı açamıyorum. Mila kapıyı kilitlemiş. Ay bu niye geldi şimdi ya? Ay açtı kapıyı, geliyor. Geliyor mu? Nilya? Sen neredeydin anneciğim?
Sen nerede?
Karton ket nereye gitti? Mila dur. Dur beni bekle anneciğim. Hemen gitme önden önden. Ay inanmıyorum size ya. Niye aradınız şimdi karton keti durduk yere? Nilya sen ne yapıyorsun? Sana bir şey yapmadı mı bu karton ket? Anneciğim nereye gitti? Ablan nereye gitti? Saklandı hemen. Mila. Anneciğim neredesin? Ay yok galiba burada. Buraya girmişti, gördüm ben. Ay burada da bak Mila korkunç tavşanla birlikte. Mila neredesin? Nereye gittiniz ya? Sesiniz geliyor, göremiyorum sizi. Perdenin arkasına falan mı saklandınız? Nereye gittiniz? Çocuklar bir ses verin. Buradalar mı acaba? Ay bir dakika. Açayım şunu bari. Mila! Mila ödümü kopardın ya. Ay baksana Mila, bunun sihirli güçleri mi var acaba ya?
Ben sana bir şey anlatsam. Ben sana bir şey anlatsam.
Aa.
Akabala bana
Bakalım karton ket dans edecek mi Mila? Bakalım senin dansından yapacak mı karton ket bu? Bak ne yapıyor bu? Bir şeyler yapıyor. Mila ya böyle dans edilir mi anneciğim?
Size bir yere hediye bıraktım, onu arayın bulun.
Ne? Hediye mi bıraktın? Arayıp bulalım mı?
Evet, çıkın buradan.
Mila bu olun çıkalım. Çıkalım Nilya, niye çıkmıyorsun anneciğim sen karton ketin yanından? Aa, hapsedecek seni, kaçıracak. Nereye gitti? Bize ne bıraktı? Onları bulmamız lazım. Hadi devam edelim. Çocuklar ya bu karton ket bizi ne kadar çok bekletti burada. Ne yapıyor odanın içinde acaba?
Burada gelsene bir şey duydum ses.
Ne? Delikten mi bakıyorsun? Aa, açıldı mı kapı? Hadi girmemiz lazım artık ya. Çok merak ettim ne var içeride. Mila ne o? O ne? Aa, e bu Barbie değil mi? E, karton ket nereye gitti? Karton ket de yok. Ne var balonun içinde bir şey mi var Mila? Ay Mila bunu patlatmamız lazım anneciğim. Mila bunu patlatmamız lazım. Gel buraya. Gel buraya, bunu patlatmamız lazım. Anneciğim ben patlatıyorum. Sana ne oldu anneciğim? Mila sen karton ket mi oldun? Anneciğim nasıl kurtaracağım ben şimdi seni ya? Nilya ablanı nasıl kurtaracağız? Ay gerçekten karton ket olmuş ya. Mila anneciğim kendinde misin? Ay dur bakayım, elimi bir uzatayım bakalım ısıracak mı? Ay ısırdı elimi ya. Gerçekten karton ket olmuş. İnanmıyorum sana Mila ya. Ay hamam diyor bir de üstüme geliyor. Ay Nilya, Nilya kaçmamız lazım. Aa Nilya da ağlıyor. Nilya da ağlattı. Ay inanmıyorum. O zaman ben kaçıyorum Mila. Mila Hakan bakın size neler getirdim.
Oo!
Woo, dur bir dakika bir dakika bir dakika. Woo!
Oo, abur cubur.
İşte bugün jelibon partisi günü. Bugün bir sürü jelibon getirdim size. Hepsini yiyebiliriz artık. Sen ne yapıyorsun telefonda bakayım öyle?
Evet, yiyelim hepsini. Bir şey yapmıyorum.
Sen hiç heyecanlanmadın. Neden heyecanlanmadın sen? Sen birini mi aradın yoksa?
Hayır.
Şuradan gizli gizli bakayım bakalım. Aa, karton keti mi aradınız siz?
Merhaba.
Mila.
Hiçbir şey yok.
Mila baban karton keti aramış. Çabuk bir şey söyle babana anneciğim ya. Bak ne yapıyorsun Hakan? Nereye gidiyorsun sen? Aa Mila nereye gidiyor bu baban ya? Bak Nilya da abur cuburları almış kaçıyor.
İçeri geçin siz, içeri geçin.
Niye biz içeri geçiyoruz?
İçeri geçin ya.
Aa Mila gel buraya gel. Baban karton ketin yanına mı gidecek?
Mila geç içeri.
Ne yapacak ya? Ne yapıyorsun Hakan sen ya?
Mila sen de geç.
Niye arıyorsun şimdi durup dururken?
Ya bir şey yapmıyorum ya. Geçin siz içeri ya.
Gel çabuk Nilya buraya sen de.
Siz oyalanın.
Bak biz biz jelibon partisi yapacağız. Sen git karton ketin yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun değil mi Mila ya? Ya bugün bir jelibon partisi günümüzde gidiyor karton ketin yanına gidecekmiş. Şuna bak. Allah Allah. Değil mi Nilya'cığım ya? Bugün ne güzel jelibon yiyecektik anneciğim. Böyle çıngıraklar sallayacaktık. Jelibon yiyecektik. Birden karton ket gelecek. Niye geliyor bu karton ket bizim evimize ya? Mila kapıda biri mi var?
Mila işte karton ket geldi ya. Jelibonlarımızı almak için geldi. Ne yapacağız şimdi anneciğim ya?
Gelebilirsin.
Hayır ya karton ket sen nereden çıktın böyle ya? Ya parti yapacaktık ama biz kendimiz yapacaktık Mila ya. Bu karton ket alıp gizli gizli hepsini cebine atıyor. Yiyor onları gizli gizli. Karton ket sen neden geldin? Bak gene cebine attı ya jelibonları.
Senle oyun oynamam.
Anneciğim anneciğim jelibonları almaya çalışıyor. Bırakmasaydın ya onları orada. Yattı cebine kaçıyor kaçıyor baksana ya. Mila ne yapacağız anneciğim?
Oyun oynarsak sana veririm hepsini.
Ne oyun oynayacakmışız?
Taş kağıt makas oyunu oynarsak hepsini veririm.
Taş kağıt makas mı? Mila sen oynamayı biliyor musun anneciğim? Mila sen oynayabiliyor musun? Ben mi oynayayım yoksa? Bak oynamaya başladılar bile ya.
Al.
Kim kazandı?
O zaman al bir tane.
Ee, al bakalım tamam o zaman.
Yaptım.
O kazanacaksın o zaman.
Aa bak. Aa, bak Mila küstü gidiyor ya. Ya küstürdün işte Mila ya. Allah Allah bak kedi oldu da gidiyor bak peşinden ya. Nereye gidiyorsunuz siz? Nerelere gidiyor bunlar ya? Aa abur cuburlar kaldı burada. Aman onları alayım da vallahi karton ket alır. Ne kadar da güzel jelibonlar bunlar. Dur ben de cebime atayım da saklayayım şu jelibonları. Karton ket. Nereye gidiyorsun? Anneciğim, anneciğim kızları kaçırıyor anneciğim. Mila anneciğim bak bize ne getirdim. Aa Hakan senin burada ne işin var?
Film bakıyorum.
Ne demek yani film bakıyorum ya?
Evet.
Ne filmi ya? Bugün bizim film gecemiz, sen farkında mısın?
Ya niye böyle yapıyorsunuz? Ben izleyeceğim.
Mila anneciğim bugün bizim film gecemiz değil miydi? Bak ben abur cubur bile hazırladım ya.
Ben iz Ben izleyeceğim ya.
Hayır izlemeyeceksin. Bizim film gecemiz diyorum ya.
Ya of ya.
Gider misin lütfen? Bak ben kızımla birlikte yiyeceğim diye bir sürü abur cubur bile hazırlamıştım yani.
Gidiyorum.
Sen ya bırak ya, ne al al diyorsun. Biz yiyeceğiz hepsini, oturur musun şuraya? Bir sürü sepet hazırladım ben burada.
Siz görürsünüz. Size şimdi öyle bir kışkırtma yapacağım ki bak korkutacağım size. Elektrikleri keseceğim şimdi ben.
Anneciğim aa neler ya, hemen açtın mı ya? Bakalım neler varmış burada. Jölelerimiz. Aa, Mila elektrikler gitti.
Doğru.
Ya tam bir film gecemiz vardı. Gerçekten böyle mi olacak ya?
Anne, anne fikir geldi.
Of of. Ne oldu?
Ee,
Mumları. Mum. Mumları yakalım. Hadi gel gidelim mumları yakalım Mila ya.
ben seni korurum.
Sen beni koru anneciğim. Ben karanlıktan çok korkarım. Çok korkarım gerçekten. Ay evin içi çok karanlık.
Kimse var mı?
Galiba kimse yok. Hadi gel gidelim, burada mumlar. Mila beni takip et anneciğim, karanlıkta kalacaksın. Gel çabuk buraya. Neredeydi acaba mumlarımız? Ha şu masada var bir tane mum. Ay Allah'tan bak fosforlu çakmağımız da varmış. Dur bakalım şimdi mumlarımızı şöyle bir yakalım. Ay nasıl yakacağım Mila? Ay çok korkarım. Çakmak da kullanamam ben ya. Baksana elim yanacak. Hii, Mila elim yandı. Yakamıyorum. Dur bakalım şunu şöyle yan mı çevirsek acaba ya? Ay ben hiç mum yakamam ki. Nasıl yakacağız şimdi biz bu mumu Mila? Ay yanıyor galiba. Ay ay yandı Mila. Ay yakabildim. Ay tamam. Şimdi şunu da koyalım üstüne. Ay telini nasıl koyacağım, elim yanacak. Hadi gelin bakalım gidelim. Gidelim şimdi içeriye doğru.
Şu mumumuzla birlikte. Ay şunu koyalım. Aa, acaba mumda mumda burcu cubur keyfi yapalım Mila. Baksana mumumuz çok güzel.
Geldi bir tane.
Anneciğim.
Ses geldi.
Ses mi geldi? Allah Allah. Ay üfleyip durma Mila, karanlıkta kalacağız. Anneciğim üfleme. Üfleme anneciğim. Ay mum da çok güzel baksana. Güllü güllü üstünde.
Anne bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım, bir şey, şey yapmayacağım.
Acaba böyle tavana falan yansıyor mu? Ne yapacaksın anneciğim? Mila. Mila anneciğim yapma dedim ya. Sön, Mila söndüreceksin. Ay elektrikler geldi gitti. Ay Mila, Mila elektrikler geldi.
Ben bunların elektriğini kestim ama bunlar korkmadı. Ben gidiyorum ket olacağım, bunları öyle korkutacağım. Hadi bakalım gidelim, karton ket olacağım.
O zaman buna gerek kalmadı. Ben bunu söndürdüm. Gel gidelim biz bunu yerine koyalım ya. Gidelim de bunu yerine koyalım. Dur bir dakika. Hı. Neyse mumu kullanmayacağız zaten. Mila anneciğim neredesin? Mila ay abur cuburlarımız dağılmış burada ya. Mila gelsene anneciğim, abur cuburlarımızı yiyelim. Gel ben bunları döküyorum. Mila sen dökmek. Ay Mila sen mi dökeceksin? Hadi dök bakalım ya, yiyelim bakalım neler varmış. Oo Mila şu abur cuburlara bak. Neler varmış burada? Ay jöleler var, altınlar var, sprey şekerler var. Ay hepsi çok güzel, birbirinden çok güzel. Ne oluyor Mila? Baban mı bu? Niye kapıyı kilitledi şimdi? Kapı mı kilitlendi? Ay inanmıyorum, kapıyı kilitledi ya. Mila kapıyı kilitledi. Kim bu? Mila kim geldi eve? Ya bir karanlıkta kalıyoruz, bir biri geliyor eve. Ne oluyor böyle ya? Mila anneciğim. Aa bak altından kilit anahtarı attı. Ay bak bizimle oyun oynuyor Mila. Ya inanmıyorum, bizimle gerçekten oyun oynuyor ya. Hakan sen misin ya? Kendini göstersene, kimsin sen? Kim geldi acaba kapıya ya?
Anne.
Kimsin sen? Mila galiba karton ket gelmiş. Mila anneciğim ket mi bu?
Anne ben altın parayı verdim.
Mila neden verdin karton kete bir şey verme ya. Evimize gelmiş, görmüyor musun? Mila anahtar atacak mı acaba, ne yapıyor bu, bizimle oyun mu oynuyor? Aç kapıyı karton ket. Çabuk sana söylüyorum.
Anne ben de bu.
Aa ver ver anneciğim, hemen açalım. Ver anneciğim anahtarı. Ay hemen açalım şu keti, yakalayalım ya bir an önce.
Anne.
Nerede acaba? Hii, Mila orada gördüm anneciğim. Gördüm, yakala çabuk bu keti. Ne işin var bizim evimizde ya? Allah Allah, baksana şuna Mila ya. Ah. Mila bu babam mı?
<laughs>
Mila. Mila bizi korkutmaya çalışıyormuş Mila.
Size kışkırtma yaptım işte. Korktunuz mu?
Korktuk tabii ki de ya. Işıkları kapatıyorsun, bir ket oluyorsun falan.
Tamam. Tamam o zaman film gecesi bende, ben gidiyorum hemen film izleyeceğim.
Tamam hadi sen git bakalım. Gel Mila yanıma.
Oo bana kaldı her yer.
Şimdi şuradan onu alayım da. Hadi bakalım görüşürüz. Oo kilitledik Mila babanı. Çak çak anneciğim çak. Kilitledik babanı oraya. Ama Mila bir dakika. E bu babana ödül olur Mila. Bu babana kışkırtma olmaz ki, bu ödül olur. Aç. Zaten televizyon izlemek istiyordu ya.
Ya Hakan gerçekten mi ya? Baksana ne keyif yapıyor. Mila bak benim.
Ya gitsenize.
Mila gel anneciğim, gel anneciğim. Neyse biz biraz daha burcu cubur getirelim. Sen onları ver. Ver sen onları sepette. Koy onları da. Biz biraz daha biraz daha getirelim bize burcu cubur.
Abi kalsın.
Sen görürsün ya, sen görürsün. Mila anneciğim neredesin? Dur anneciğim. Dondurmayı alacağım. Burada kendime özel bir dondurma yapmıştım. Ama gel bak üstüne ne dökeceğiz. Gel gel buraya gel.
Ne kokuyor?
Gel. Bak burada ne var? Tuz var anneciğim. Al çabuk bu tuzu. Dök anneciğim, dondurmanın üstüne dök bu tuzdan. Hadi anneciğim bakalım. Dök, gizlice babana yedireceğiz biz bunu, tamam mı? O dondurma getirdiğimizi zannedecek. Dök dök güzelce her yerine dök. Ay baksana ya, tuzlu dondurma oldu Mila, çok kötü bir kışkı. Ay hepsini dökme, o kadar dökme anneciğim ya. Biraz daha dök, şuralarına da dök. Burada yok ha. Mila çok güzel oldu. Hadi git al bunu. Al bunu sen götür. Ben götürürsem belki anlar da. Sen götürürsen anlamaz. Hadi götür bakalım babana.
Bak baba dondurma getirdi.
Babası dondurma getirdik sana ya.
Oo, teşekkür ederim.
Bak ye bakalım bir. Mila yiyecek mi acaba anneciğim ya?
Hmm, çok güzel.
Ye bakalım Hakan, bakalım beğenecek misin? Sana özel yaptık. Üstüne de bir sürü bonibon koyduk. Mila anneciğim.
Tuz mu, tuz mu koydunuz?
Tuz koyduk tabii ki de ya. Mila baksana kusacak şimdi baban ya Mila. Mila anneciğim. Anneciğim neredesin? Çabuk gel. Çabuk gel. Ya işte kışkırtma öyle olmaz, böyle olur. Gördün değil mi? Gördün.
Geçin izleyin filminizi ya. Geçin izleyin ya.
Mila sen de mi miden bulandı? Niye yedin anneciğim ya? Anneciğim dur bak ben kapıyı kapatayım şimdi. Ya gitsene sen ya.
Midem çok bulandı yalnız.
Git buradan ya, git, kusuyor musun, ne yapıyorsun ya?
Siz görürsünüz, bir dahakine çok büyük kışkırtma yapacağım.
Git git buradan. Allah Allah, bir de bak hala daha konuşuyor ya. Dur bakayım şu kapıyı kilitleyeyim de bir daha gelmesin anneciğim. Anneciğim senin de mi miden bulandı Mila? Çabuk otur şurada azıcık bonibon falan yiyelim ya. Burcu cuburlarımızdan yiyelim.